Alparslan Kuytul'un neden tutuklandığı internette merak ediliyor. Furkan Vakfı Başkanı Alparslan Kuytul, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bunun ardından vatandaşlar Alparslan Kuytul tutuklanma sebebini merak ediyor. Aynı zamanda Alparslan Kuytul'u tanımayanlar da Alparslan Kuytul hayatı ve biyografisini araştırıyor. Peki, Alparslan Kuytul mesleği ne, kaç yaşında? İşte detaylar. Bu akşam gündemi Alparslan Kuytul'un tutuklanıp cezaevine gönderilmesi belirledi. Bugün çıkarılan mahkemede Alparslan Kuytul tutuklandı. Bu sebeple vatandaşlar da Alparslan Kuytul tutuklanma sebebi ne, ne yaptı sorularını yöneltti. Adam kaçırma suçundan yargılanan Kuytul, cezaevine gönderilmiş durumda. Peki, Alparslan Kuytul kimdir, kaç yaşında, nereli? İşte Alparslan Kuytul hayatı ve biyografisi. Adana'da doğan Alparslan Kuytul, 56 yaşındadır. Adana'nın Karataş ilçesinde dünyaya geldi. 1991 yılında Çukurova Üniversitesi Mimarlık Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. 90'lı yılların ortasında Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı'nı kurdu. Kuytul, aynı zamanda internet üzerinden yayın yapan TV Furkan adında bir kanala sahiptir. Furkan Nesli dergisinin baş yazarlığını yapmaktadır. Adana'da kapatılan Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı'nın bir dönem yöneticiliğini yapan Koray Sarısaçlı'nın kaçırılması ile ilgili davada, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, gasp, adam yaralamaya azmettirme, işkence suçlarından adliyeye sevk edilen Kuytul, çıkarıldığı mahkemede tutuklanıp cezaevine gönderildi. Vakfın, grubun kasası olarak bilinen iş insanı Koray Sarısaçlı, 8 Eylül 2021 tarihinde kaçırıldıktan 13 gün sonra serbest bırakıldı. Cumhuriyet Savcılığında verdiği ifadede 13 gün boyunca işkenceye uğratıldığı ve 7 milyon dolarlık senede zorla imza attırıldığını bildirdi. Koray Sarısaçlı, kendisine zorla senet imzalatıldığını, işkence yapıldığını, kendisini kaçırıp alıkoyan şahısların serbest bırakmadan önce Alparslan Kuytul'dan talimat aldığını, serbest kaldığında Ş.S. isimli şahsın evine gitmesini, ifadesinde Furkan gönüllülerini temize çıkarması için bu olayın Furkan gönüllüleri ile alakasının olmadığını, Furkan Vakfı'nın bu tür işlerle hiçbir alakasının olamayacağı şeklinde açıklama yapmasını kendisini rehin tuttuklarında ve ifade vereceği gün basın açıklamasında söylemesi için talimat verdiklerini, Bu talimatlara uymadığı takdirde kendisinin, annesinin, kız kardeşinin ve çocuklarının zarar görecekleri yönünde tehditlerde bulunduklarını, yaşamış olduğu bütün süreçlerin planlayıcısı ve azmettiricisinin Alparslan Kuytul olduğunu, kendisinden ve ifadesinde açıkça isimlerini zikrettiği şahıslardan şikayetçi olduğunu ifadelerinde bulundu. Sarısaçlı, hayati tehlikeye maruz kalacak şekilde darp edildiği, alınan sağlık raporunda yazmakta.